Me down.
Kulaklığı çıkar.
Up to the ceiling, down to the floor, left to the window, right to the door. Kiss me mommy, kiss me daddy. I will sing my A B C D. A B C D F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Kapıcı İzzet.
Selamun aleyküm, hayırlı olsun kardeşlerim. Eyvallah kardeşim benim. Snowy elli bit selam aleyküm selam yengecim. Asya Ben donate okurken siz ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Eğleniyoruz arkada ya. Sal bizi.
Ne yaşandı?
Bak bak internetten bana bana sorular yazmış. Bu kız bana yaşımı sor.
on sekiz dedim.
Yerin yurdun nerelisin dedi.
Bekarım dedim.
Tam bana göresin dedi.
Nasıl sevindim.
Pat rüyadan uyandım.
Kendime geldim. W W W nokta bomba bomba nokta com.
Bak bak ayak yapıyor. bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bine kadar bottu. Son birini ayak yapıyorlar arada.
Adamın kafasızları. iki milyoncu ne? iki milyon olmayı bekliyor. iki milyon iyi rakam bu arada. Kaç yılda?
Yes. Can you play Sage?
<laughs> Koptu adam amına koyayım.
No.
Yok yok çıkarttım. Aa. Ne oluyor? Şşş.
Çok. İndir öyle indir.
Ağzıma sıçacak yakalasa var ya. Önemli bir şey miydi ki? Ne dersiniz? Vallahi çaldı çaldı gitti. Kargo kargoysa aşağı güvenliğe bırakır diye düşünüyorum. İlk defa taşındık ya, sitemizin güvenliği var da çok havalı bir şeymiş. <laughs> O beni tutar. Ya bu ne? Geldim yoktunuz diyen bir kargocu aşağıya bıraksın işte. Kapıya da biz mi bakacağız? Allah Allah. Anam. Yurt içi kargoymuş gerçekten. Benim kargo. <gasps> Benim kargom. Vallahi benim kargom.
Benim tipimin şu an kötü olduğunu düşünen var mı arkadaşlar? Pıt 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 yapayım. Pıt pıt pıt. Abi gözlerim. Ne oldu gözlerim? Oğlum baksanıza şu, bak omuzlar genişledi, gördünüz mü? Omuzlar genişledi. Bak biraz sakal çıkınca iyice böyle bir alfa konumuna geldiğimi düşünüyorum ben. Bu benim normal sesim. Aynen eko var. Evet eko var kardeşim. Bu benim normal sesim. Baksanıza şöyle bir... Baksana.
Duvara duvara vuruyor.
Vurum ama bak gel lan vuruyor.
Al onu kendini de aşağı at. Al
At kendini de. Ah. Oha! Oha! Oha!
Ne?
Ne? Ah siktir! Aa! Böyle bir şey yok. Mert ne yap ne et yen onu bak.
Abi beni siker.